Merhabalar beyler, bayanlar, sevgili çocuklar. Sihirli Mutfak sıfır bir kanalından Onur ben. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza şimdiden abone olmayanlar varsa abone olmayı, aşağıda yorum yapmayı ve beğen butonuna videoyu izledikten sonra eğer karar verirseniz bizden esirgemeyin diyoruz. Ve bugün Kadıköy'de çok değişik, farklı bir tane sigara böreği satan bir yerdeyiz. Adı ne? Adı Sarsak. Şimdi içeriye gireceğiz. Normal klasik sigara böreğinin haricinde vegan olan veya et sevenler için de farklı çeşitleri mevcut. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Emre Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olmayın. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim. Şimdi sarsak deniliyor. Bu sarsak nedir? Ne değildir? Neden sarsak?
Sarsak. Sarsak bizim sigara böreği üzerine yaptığımız konseptin markası. Yani biz burada sadece sigara böreği çeşitleri yapıyoruz. on beş çeşit şimdilik sigara böreğimiz var. Buna sarsak ismi verdik çünkü hem sarmaktan gelen bir fiil kullanmak istedik. Hem de logomuz, burada gördüğünüz logomuzdaki bu börek arkadaşlara bir böyle hafif eski mizah dergisi kıvamında bir isim verelim dedik. Dolayısıyla sarsak kelime oyunuyla dükkanımızın adını koyduk.
Süper. on beş çeşit dediniz.
Sağ olun. Evet.
Bunun içerisinde vejeteryan, etli, etsiz nasıl çeşitleriniz var? Biraz ürün gamınızdan bahseder misiniz?
Elbette bir kere e, klasikler olmadan bu iş olmaz. Yani tabii ki bir peynir maydanozlu böreğimiz var. E, bir de birçok insanın sevdiği bir patatesli börek şeyimiz de var.
Evet.
Şuradan da böyle gösterebilirim. E, böreklerimizi birkaç grupta grupladık.
Evet.
Vegan çeşitlerimiz var. Yani zaten çoğu vejeteryan fakat asıl vegan çeşitlerimiz var. Bunların içinde hiçbir hayvansal ürün yok. Bunların içinde patlıcanlı, ıspanaklı vesaire gibi. Peyniri daha ağırlıklı çeşitlerimiz var. Ee, ezine peyniri, zeytin veya işte mozzarella, fesleğen gibi. Etli çeşitlerimiz var. Bunlar da şarküteri ürünleri kullanıyoruz. Sosis, pastırma, kavurma gibi. Ançüezli bir tane çeşidimiz var. Mesela bu genelde çok aykırı geliyor.
Çok ilginç.
Evet, herkese çok aykırı geliyor. Ançüez ve mantarla yapıyoruz bunu. Bunun üzerine de tatlılarımız var. Bu da pek alışılmadık bir şey. Ee, evet, üç tane.
Tatlı olan da mı var? Onun içerisinde ne var acaba?
Üç tane çeşidimiz var. Ee, birincisinde e, fındık kreması, çikolatalı fındık kreması ve muz koyuyoruz.
Evet.
Diğerine e, tahin pekmez koyuyoruz. Bir tanesi de gene böyle belli bir grup insana hitap eden peynir reçeli bir arada yiyen insanlar vardır.
Evet.
Ee, onlar için ezine peyniriyle vişne reçelini beraber kullandığımız bir çeşidimiz var.
Süper. Peki bunların içerisine kendiniz mi hazırlıyorsunuz yoksa dışarıdan hazır mı geliyor?
Sağ olun.
Biraz da o kısımdan bahseder misiniz?
Her şeyini kendimiz hazırlıyoruz. Bunların hepsini, ana maddelerini, peynirini vesairesini, taze sebzesini, şusunu busunu tedarik ediyoruz.
Evet.
Kendimiz içlerini hazırlıyoruz. Zaten burada amaçlarımızdan bir tanesi e, yoğun bir mutfak prosesi olmadan daha basit e, ve herkese hitap edebilen şeyler hazırlamaktı. Dolayısıyla e, kendimiz hazırlığını yapıyoruz. E, yufkamızı da mahalle yufkacılarımızdan alıyoruz. Hem burada bir komşuluk e, anlayışımız var, hem de güzel yufka onlarda oluyor açıkçası. Ve içlerimizi hazırlıyoruz, sarıyoruz. Burada e, talep üzerine kızartıp sunuyoruz.
Haftanın hangi günleri açıksınız?
Her gün açığız.
Sabah saat kaçla kaç arası?
Her gün sabah dokuz dokuz buçuk arası açıyoruz. E, normal günlerde akşam ona kadar e, açığız. Cuma cumartesileri gece yarısına kadar açığız.
Paket servisiniz zaten var.
Var. Bütün platform.
Peki isteyenler pişmemiş haliyle satın alabiliyor mu? O şekilde bir sipariş şekliniz var mı?
E, buradan buradan ke, e, gönderim yapabiliyoruz.
Gönderim yapıyor musunuz? Evet.
E, telefonla, yani şu ana kadar birkaç e, kargo yaptığımız da oldu, hatta birkaç şehir dışına. Çok sürekli yaptığımız bir şey değil şu anda. Fakat bir sonraki iş planımız aslında bu. Bundan sonraki amacımız çiğ ve yüklü miktarlarda sipariş alıp bunları Türkiye'nin her tarafına yapabiliyorsak kargolamak. Bunun için de bir e-ticaret sitesi vesaire yatırımı yapmayı düşünüyoruz yakında.
O zaman şimdi videonun aşağısındaki açıklama kısmına ben adresinizi, telefon bilgilerinizi hepsini bırakacağım. Buradan isteyenler evine, şehir dışına da pişmemiş olarak sipariş edebilirler ve gönderebilirsiniz.
Doğrudur. Ee, bizi ararlarsa yerine göre, uzaklığına göre belli bir miktarın üzerinde tabii olmak şartıyla e, istedikleri börekleri e, tek çeşit olmak da zorunda değil, hatta on tane bundan, yirmi tane ondan filan falan neyse onlara tedarik ederiz.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Umarım afiyetle yerler.
Süper. Son olarak kaç senedir burası açık acaba?
Ekim bu ay içinde ikinci yılımızı bitirdik.
O zaman tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Bol bereket, şans getirsin inşallah diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın, eksik olmayın.
O zaman şimdi size bırakıyorum ben. Bize böyle farklı çeşitlerden ufak ufak deneyimleyelim, tadımlayalım.
Anlaştık. Şimdi burada paçanga kavurma sosisli e, sarsaklarımız var.
Tamam.
Bir tane de mojito sarsağımız var ki bunu özellikle size denetmek istiyoruz. Meksika usulü yaptığımız. E, içinde Meksika fasulyesi, avokado püresi, e, kişniş ve acı çili biberin olduğu, e, tabii başka tatla, karamelize soğan vesaire gibi şeyler de var. Ama ana maddeleri bu. E, çok ilgi toplayan bir böreğimiz. İnşallah siz de beğenirsiniz diye umuyorum. Evet, atıyoruz derhal.
Evet, şimdi geldik en güzel ana. Evet Emre Bey, şimdi şuradan elimizle bir tane hemen alalım.
Afiyet olsun. Küçük küçük ısırın fakat biliyorsunuz sıcak olur bu iş şeyi. Allah.
Hmm.
Sanki Meksika fasulyesi mi görüyorum acaba orada?
Aynen öyle.
Evet.
Çok güzel bir tadı var ama.
Afiyet olsun.
Şimdi sıradakine bakalım. Tabii dostlar, şimdi hangisini ne yediğimizi yerken anladığımız için sırada bu var diyemiyorum maalesef.
Evet. Ama buranın insanlar bunu seviyorlar burası hakkında. Ee, çünkü yerken alıyorlar önlerine menüyü. Aa bu hangisiydi? Bak şunun içinde bu var galiba filan falan diye. Bir, bir yandan da bu kendi içinde bir diyalog yaratıyor masada insanlar yerken.
Hmm. Kavurma.
Kavurma.
Hmm.
Kavurma, kolot peyniri ve kekik.
Paçanga. Direkt pastırmanın tadı vurdu.
Hemen ilk, ilk ısırışta, evet, evet.
Tabii. Bunu şöyle kenara koyalım.
Paçangasız olmaz ya, paçangasız yani pastırmasız olmaz yani bu iş bence.
Değil mi?
İçimden bir ses o da paçanga olabilir diyor ama doğru mu? Ha, sosis.
Sosisli. Dana sosi mi kullanıyorsunuz? Dana.
Dana sosis kullanıyoruz. Et ve balık kurumundan aldığımız sosisi kullanıyoruz.
Bu da son olarak hmm.
Evet.
Ançüezli.
Ançüez mantar. Bravo.
Bunun da tadı çok güzel. Hmm.
Şimdi sigara böreğinin tabii şöyle bir özelliği var. İster sabah kahvaltısında, ister akşam ne bileyim meze olarak vesaire filan. Şimdi o yüzden biz de bunları düşünerek kimilerini kahvaltıya yönelik, kimilerini akşam meze olmaya yönelik e, tasarladık. Mesela bu biraz akşamcı işi. E, ama mesela işte mozzarellalı vesaire gibi olanlar daha bir kahvaltı işi. Paçanga her zaman zaten.
Vallahi şöyle söyleyeyim, ançüezli denilince böyle fazla bir tuzlu falan diye aklınıza gelebilir ama kesinlikle öyle bir şey yok.
Paçanga yirmi dört saat. Sağ olun.
Kesinlikle ben e, normalde ançüezli pizza vesaire pek yemem. Fazla böyle tuzlu oluyor.
Zordur, iddialı olur evet, böyle çok tuzlu ve şey olur.
Aynen öyle, iddialı ama bunda e, o tarz bir şey kesinlikle yok. Bunu da özellikle ançüez sevenler için de tavsiye ediyorum.
Sağ olun, eksik olmayın.
Vallahi biz şimdi çekim bittikten sonra yemeğe devam edeceğiz. Lezzeti gerçekten güzel, ağır değil. Kesinlikle bence İstanbul'da e, denenmesi gereken bir sokak lezzeti olarak ben düşünüyorum.
Eksik olmayın. Kızartma konusuna gelince aslında e, bizim burayı açma sebeplerimizden bir tanesi de kızartma yapan zaten o kadar azaldı ki artık evde kızartmalar yapılmıyor. Eskiden biz çocukken sürekli sigara böreği yenirdi. Evde ne bileyim patates kızarırdı filan.
Tabii tabii.
Açıkçası ben kendi bunu özledim son on yılda on beş yılda, yani güzel kızartma bir sigara böreği ve yok yani ortalıkta. Evde de yok. Baktım dışarıda da yok filan. O yüzden dedim ki olması gerektiği gibi güzel bir kızartmayla yapmaya çalışalım. Sizin takdiriniz tabii. Siz beğendiyseniz ne mutlu bize.
Estağfurullah, kesinlikle çok güzel. Elinize sağlık diyoruz.
Eksik olmayın. Çok çok sağ olun.
Evet dostlar, şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Sihirli Mutfak sıfır bir kanalına abone olmayı, aşağıda yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın, onurla kalın, hoşça kalın.